Efemen züyyine lehu su ameli. O kötü ameli kendine güzel gösterilen var ya. Şimdi bir insan düşün değil mi? Kendini ne zannediyor? İyi iş yaptı zannediyor. Maazallah. Nasıl oluyor? Çünkü ilmi bilmiyor. Alimin yanında değil. Şeytanın vesvesesini almıyor. Şüphesiz Allah dilediğini saptırır, dilediğine de hidayet verir. Evet. Şimdi bazıları buna da yanlış anlıyor. Yani Mevla diyor niye ona hidayet vermiyor? Allah kalbi bilen Allah Teala. Efendimiz en çok dedesi kimdi? Değil mi?
Abdülmuttalip.
Aferin. Al bir çikolata. Al bakalım. Aferin sana. Ha. Biraz kalecilik zayıf ama hafif. Soldan 90'dan yedin golü. Ha. Şimdi Efendimiz ne yaptı? Bir ömür ona tebliğ etti. Son anda olduğunu duyunca koştu. Yanında kimi gördü? Ebu Cehil yanında. Bak bu iş böyle hep. Yani onlarla savaş içindeyiz. O da son anda Efendimizin geleceğini biliyor. O da kafirliğinde sabat etsin diye yanında dönüyor. E amca diyor bir şey söyle de diyor sana diyor kurtarayım diyor. Ne söyle, ne diyor?
Şehadet getirdi.
Heh, aferin. Söyle bakayım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Heh. Şimdi söyleyecek. Ya diyor işte diyor ölüm korkusundan söyledi diyecekler diyor. Ebu Cehil de söyleme diyor. Söyletemiyor. Ayet hangisi? Kim söyleyecek? Hadi iki çikolata vereceğim. Yok, bu olayla ilgili bir ayet var. Kim söyleyecek? İnneke la tehdi. İnneke muhakkak la tehdi, sen hidayet eder. Men ahbebte, sen sevdiğini hidayet eder. Sen diyor onu seviyorsun ama diyor kalbin içine ben biliyorum diyor.
Allah
Vereyim mi?
Yok hocam ya.
Bak sağlam adam ya. Şimdi bazıları bu konuda da ileri gidiyor. Ya diyor bak Müslüman orada yanlış iş yapıyor diyor. Allah ona hidayet vermiş, o dürüst diyor. Ya sen <laughs> kalbini hangisini açtın baktın? Mevlanın yerine kendini koyuyor. Nasıl bir şey? Mevla ona hidayet vermiş diyor. O yanlış iş yapıyor diyor. Öbürküne vermemiş ahlaklı. Şimdi de buradan da yaklaşıyorlar. Ya buradan da yaklaşanlar var. Müslüman hata yapabilir. Ebu Zer Gıffari tabi bu işte en sağlam ya. Yani en takva, en tavizsiz. Efendimiz Ebu Zer Gıffari'ye diyor ki ya Ebu Zer diyor, Müslüman diyor hırsızlık yapsa da cennete girecek. Köpürüyor Ebu Zer. <laughs> Ona göre yani takvada bir şey ezildi mi ona savaş açan bir insan. İçki de içse girecek biliyor musun diyor. <laughs> Ebu Zer daha, daha köpürüyor. Sen çatlasan da patlasan da Allah onu da cennete alacak. Yani herkes aynı seviyede olamaz diyor. Sen diyor üç kişi imam bile olma diyor. Çünkü sen sertsin diyor yani. Sen çok üstün bir şey istiyorsun değil mi?